Bu kez Avustralya'dayız. Yer Batı Avustralya, Fremantle kenti. Tarih 1 Şubat 1998, saat gece yarısı 2:30. Rowena Judd evinde uyuyor. Olayı kendisinden dinleyelim. Birden uyandım. Yatak odamın kapısının önünde birisi vardı. Şekli insana benziyordu. Karanlıktı ama içinden yayılan çok hafif bir ışık görüyordum ve yüzü belirsizdi. Sonra birden kayboldu. Korkuyla yataktan hızlıca kalktım. Yan odadaki kardeşimi uyandırdım. Tüm evi aradık. Hiç kimse yoktu ve her yer sıkı sıkı kapalıydı. 2 hafta sonra 15 Şubat'ta bu kez Rowena'nın evinin üzerinde parlak bir ışık belirdi. Bir vızıltı sesi çıkarıyordu. Tüm ev aydınlandı. 22 Şubat'ta gece 12:25 sıralarında Perth yakınındaki Karangi'de 3 adet parlak portakal renkli ışığın güneybatıya doğru gittikleri rapor edildi. Işıklar yavaş ve üçgen şeklinde uçuyorlardı. Sonra yükselerek dikey bir form oluşturdular. Derken birisinin ışığı beyaza dönüştü ve doğrudan yere yöneldiğinde üçü birden kayboldular. Yaklaşık olarak gözlem yerinden 1 kilometre uzaklıktaydılar.